Merhaba, bu videoda vajinal akıntıdan bahsedeceğiz. Vajinal akıntı kadınlarda vajinadan ve rahim ağzı bezlerinden salgılanan sıvılardan oluşan akıntıya verdiğimiz isim. Kadınlarda akıntı fizyolojik yani doğal akıntı olabilir ya da patolojik akıntı olabilir. Fizyolojik akıntı dediğimiz her kadında olan, özellikle ergenlik dönemine girmesiyle başlayan ve menopoza kadar devam eden, genellikle hormon seviyeleriyle bağlantılı olarak adet döngüsünde miktarı ve yoğunluğu değişebilen normal akıntıdır. Bu akıntı genelde renksiz ya da beyaz renkli, kokusuz, kaşıntı ya da tahriş hissi olmayan, rahatsızlık vermeyen akıntıdır. Ve normal kadınlarda, üreme çağındaki kadınlarda olması doğaldır. Kadınlarda akıntı miktarı kadından kadına değişebilir. Aynı tükürük gibi, terleme gibi düşünün. Nasıl her kadın farklı miktarda tükürük üretebilir ya da herkesin terlemesi birbirinden farklı olabilir. Akıntı da benzer şekilde birbirinden kadınlarda farklı miktarlarda olabilir. Bu bizim için normal kabul ettiğimiz şeydir. Patolojik akıntı ise sarı, yeşil, sümük gibi, balgam gibi pis kokulu, kaşıntılı, rahatsız edici akıntılara verdiğimiz isimdir. Patolojik akıntı genelde enfeksiyonlardan kaynaklanırken bazı durumlarda genital bölgedeki kitlelerden veya da kanser öncüsü lezyonlardan ve kanserlerden de kaynaklanabilmektedir. Bu nedenle akıntısı olan kadınlarda özellikle bu tarif ettiğimiz patolojik akıntı şeklinde ise mutlaka muayene olması ve bunun nedeninin araştırılması gerekmektedir.